Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Y7 2019 modelinin arka kapağı nasıl açılır? Mesela kamerayı değiştirmek istediniz, bataryayı değiştirmek istediniz vesaire, herhangi bir şeyi elinizde var. Nasıl açacağınızı anlatacağım size. Bunun açılışı biraz kolay ama şuraları karıştırmayın diye söylüyorum. Şimdi şu arka kapağı çıkartacağım diye düşünmeyin. Bazı modellerde şurada kesitler var. Burayı ısıtıp çıkartıyorsun ama bunda öyle bir şey yok. Bunda yapmanız gereken şurada sim kartı yuvası ve hafıza kartı yuvası var. İkisi aynı yerde zaten. Tek bir çıkışı var. İğnemizi batırdık. Çıkardık. Sonra şöyle bakarsınız şuradaki herhangi bir boşluktan, bu bir kapaktır şu mavi kısım. Mesela ben şöyle bakıyorum. Evet, şuradan açtık. Alt kısma doğru açarsınız. Çünkü üst kısımda kulaklık girişi var. O biraz daha çıkıntılı oluyor. Şöyle alt kısımdan bu şekilde çok zorlamadan çıkartıyoruz. Bunu çıkartırken şöyle yavaş çıkartın ki, hatta şu tarafa doğru çıkartın. Sol tarafa doğru çıkartın ki şurada, çünkü ben daha önce çıkardığım için şimdi normalde böyle oluyor. Bunu biraz çekiştirdiğiniz zaman şu parmak izi sensörü buradan kopabiliyor ya da buradan çıkabiliyor. Bu şekilde çıkartabilirsiniz. Şuradan şunu şöyle çıkartabilirsiniz. Hassas davranırsınız. Sonra vidaları açıp kamerayı, bataryanızı değiştirebilirsiniz. Bunu yaparken tabii cihazınızın kapalı olması gerekiyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.